Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Minecraft'ta koşu yarışı oynuyoruz arkadaşlar. Biraz kısaymış. Daha şimdi girdim mapa. Yapan Emir Özkaplan. Kısa ama öleceksin. Yardırırken zıplayarak gitmeyeceksin. Blok kırmak yasak. Spawn point. Sen dümdüz gereken arkadan <coughs> TNT'ler patlıyor olacak. Bu yüzden yardırmalısın. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım. Anam koş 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 koş. Ananı sikeyim. Babanın. Anam. Oha lan. Geldi mi lan bunu şimdi? Bu hala duruyor. What the fuck oldu? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bye. Lan iyi seyirler diyorum. What the fuck? Arkadaşlar benim kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bye bye. What the fuck?